Selamlar efendim, yeni bir kitap inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere Rüzgarın Adı'nı inceleyeceğim. Epik fantastik edebiyat içerisinde çok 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 yukarılarda yer aldığını duymuştum. Hatta birazcık araştırdıktan sonra da zaten gördüm. Hani epik fantastik sevenlere şiddetle bu seriyi öneriyorum diye birçok yerde mesajlar vardı, birçok forumlarda vardı. Arkadaşım da bana önerdi. Dedi ki hani oku, bayılacaksın, bayılacaksın. Ben de aldım. İlk zamanlarda zaten aldım. Ne zamandı? Mart mıydı? Neydi? İkinci alışveriş videomda, bu kanaldaki ikinci alışveriş videomda bu kitabı açtığımı, bu kitap ve ikinci kitabını açtığını, bu seriyi açtığımı göreceksiniz. O zamandan bu yana bekletiyordum. Öyle bir zaman bekliyordum ki tamamen böyle kitaba kendimi verebileceğim, tamamen böyle içinde kaybolabileceğim ve bütün zamanımı onu iyice böyle irdeleyerek okuyabileceğim zamanı bekledim ve o zaman geldi çattı. Bu ay içerisinde yaptığım en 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 sağlam okumalardan, en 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 böyle eğlenerek, severek ve bayıla bayıla okuduğum kitaplardan bir tanesini elimde tutuyorum. Şimdi kitabın kapağından vesaire bahsetmek istiyorum. Ondan sonra kitabın konusuna geçeceğim. Sonrasında da düşüncelerimi ve puanımı vesaire söyleyeceğim. En başında kitap büyük bir kitap. Yani normal kitaptan daha büyük bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Ve tam sayfa sayısını da söyleyeyim. 736 sayfa kitap. Şöyle göstereyim sizlere. 736 sayfalık bu kitap. Ben bu kitabı 4 günde bitirdim. Yani 3,5 günde bile diyebiliriz. 4 günde bitirdim. Oldukça hızlı okudum. Çünkü içinde resmen kayboldum. Her gün neredeyse 200 sayfa, 200 sayfa okudum. Bayıla bayıla hiç sıkıntı yaşamadan akıp gitti. Şimdi oralara geleceğim. Çok acele ediyorum. Bu videonun yeteri kadar güzel bir video olmasını istiyorum. Size kapağından bahsettim. Puntolarını birazcık göstermek istiyorum. Puntoları baya baya böyle küçük ufak puntolar var. O yüzden okurken hani bir sayfa neredeyse 1,5 sayfaya denk geliyor. Normal bir kitabın 1,5 sayfasına denk geliyor. O yüzden acele etmeyerek okursanız siz de keyfini çıkarabilirsiniz. Zamanınız varsa tabii ki de benim gibi hızlı da okuyabilirsiniz. Ama okurken birazcık boş kafada olmanızı tavsiye ederim. Çünkü kitap epik fantastik, birazcık böyle ağır ilerleyen bir kitap. Yani çok fazla hareketliliğin olmadığı bir kitap. O yüzden birazcık boş kafayla, hani işiniz vesaire yoğunsa çok girmenizi önermem. Ama boşluktaysanız, bir boşluğunuz varsa şiddetle doldurmanızı önereceğim. Kitaptan bahsedelim. Bir kitap vardır.
Böyle hayatınızda okursunuz, okursunuz, doyamazsınız. Bu sayfalar nasıl geçiyor dersiniz. Ben bunu ilk önce Yüzüklerin Efendisi'nde yaşamıştım zaten. Okuyorum ama çabucak gidiyor. Yani ne olacak diyor. Sayfaları hızlı hızlı çevirerek okuyorum. Yani okuyorum ama içindeyim. Fark etmiyorum bile. İşte bu da uzun zaman sonra Yüzüklerin Efendisi'nden sonra ikinci defa aynı hissi yaşadığım bir kitap oldu. Rüzgarın Adı bana aynı hissi yaşattı, aynı duyguları tattırdı. Kitabın konusundan bahsetmek istiyorum sizlere. Birazcık ona girelim. Çok fazla spoiler vermeden geçmek istiyorum. Lakin kitabın bir 50-100 sayfasını hafif spoiler olarak değerlendirebilirsiniz. Bu videoyu spoilerlı çeksem mi diye çok düşündüm ama okumak isteyenlere, birazcık araştırma isteyenlere daha faydalı olacağını düşündüm. Zaten spoilerlı videolar yani çok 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 tercih etmiyorum çünkü bu videolar zaten çok az izleniyor. Yani kitap inceleme videoları normal videolardan çok daha az izleniyor. Bunun nedenini tabii ki de anlayabiliyorum. Bir de benim okuduğum eserler genelde fantastik eserler oluyor. Klasikler bir tık daha fazla, lakin fantastikler çok fazla izlenmiyor. Olsun, ben bu videoyu istediğim gibi güzel güzel anlatarak çekmek istiyorum. Çok spoiler olmadan bu kitabı sizlere öveceğim. Bol bol öveceğim. Almanız için elimden geleni yapacağım çünkü şiddetle okumanızı öneriyorum. Arka kapağından başlayalım. Arka kapağı aslında bize yeteri kadar bilgi veriyor. Arka kapak kadar size birazcık spoiler olacak. O yüzden haberiniz olsun, şimdiden söylüyorum. Yoksa bir 15-20 saniye ileri gidin. Benim adım Kvothe. Uyuyan höyük krallarından prensesler kaçırdım. Trebon kasabasını yakıp kül ettim. Felurian'la bir gece geçirdim ve canıma hem de aklıma mukayyet oldum. Çoğu insanın kabul edildiğinden daha küçük bir yaşta üniversiteden atıldım. Başkalarının gündüz gözüyle ağzını almaktan bile korktukları yollardan ay ışığında geçtim. Tanrılarla konuştum, kadınlar sevdim ve ozanları anlatan şarkılar yazdım. Belki beni duymuşsunuzdur. Arka kapağı sadece bu kadarcık söylüyor. Peki nedir bu? Kimdir bu Kvothe? Neydir? Olayı neydir? Şimdi en başında Kvothe'nin ismiyle başlayalım. Patrick Rothfuss'un ben isim telaffuz videosunu izledim. Kvothe diye ismi söylüyor Kvothe'nin. Ama içerisinde de Kvothe diye pronounce edildiği, yani söylendiği yazıyor. Kvothe diye biliyorum. Şu yani Kvothe da diyebilirim ama Kvothe daha böyle içinde geçtiği için Türkçe'ye o şekilde çevrildiğini düşünüyorum. O yüzden Kvothe diye sizlere söyleyeceğim.
Bahsederken de kasabaların vesaire isimlerini de sizlere Patrick Rothfuss'un söylediği şekilde söylemeye yanaşacağım. Kvothe kendisi bir hancı. Yoltaşı Hanı adlı bir handa hancılık yapıyor. Lakin Kvothe isminde değil, Kote yani Kot isminde bir kendisi sahibi, oranın sahibi. Orada böyle hayatından artık her şey eline eteğini çekmiş, hayatına bir geçmişteki hayatına bir son vermiş. Artık gelecekte böyle sakin, emekliliğe ayrılmış diyebiliriz. Bu başlangıç birazcık bana 7 Ölümcül Günah adlı animeyi belki izlemişsinizdir. Oradaki Meliodas anımsattı. Onun gibi böyle elimi eteğimi çektim artık emekliye ayrılıyorum modunda bir modda başlıyor kitabımız. Kote'nin zaten Kote'un aslında Kvothe olduğunu yani tahmin ettik yani hani zor değildi. Çok bir farklılık yok. Hani bir harfi çıkarınca değişik bir insan olunmuyor ama sözüm ona ki hani sözde bilinmeyen ve görülmeyen bir karakter. Yanında bir yardımcısıyla bu hanı işletiyorlar. Aynı zamanda da bir yandan da böyle tarihçinin diye bir tarihçinin gözünden görüyoruz. Bu hana yolu düşen bir tarihçinin gözünden işte yolda yaşadıklarıyla en sonunda kendini bu hanın içerisinde buluyor. Kvothe tarafından kurtarılarak hana getiriliyor. Bu tarihçi de diyor ki ben seni tanıyorum. Sen diyor Kvothe'sin. Bizim Kote de diyor ki hayır ben değilim o. Hancı diyor ki evet sen olsun, ben seni tanıyorum, işte saçların kızıl, yüzün olsun, davranışların olsun, ben seni tanıdım diyor. Sen diyor ünlü Kvothe'sin diyor. Ben senin hikayeni yazmak istiyorum diyor. Sonra da Kvothe de diyor ki tamam yazabilirsin ama benim bildiğin o herkesin böyle geçiştirilerek yazıldığı hikayelerden değil, doğru dürüst bir hikaye yazmanı istiyorum senden diyor. Uzun uzadıya sana anlatacağım her şeyi diyor. Hiçbir eksik olmadan tam bir öykü dinleyeceksin benden diyor. Lakin bu diyor tam tamına 3 gün sürecek bir öykü diyor. Tarihçi de diyor ki olmaz diyor, benim diyor gitmem gereken bir yer var diyor. Kvothe de diyor ki hayır diyor, sadece 3 gün, ya kabul et ya da buradan git, bir daha hani bu teklifi sunmam diyor. Sonunda tarihçi de kabul ediyor. Kvothe tarihçiyle beraber hikayesini anlatmaya başlıyor. Bu kitap ise birinci gün. Üzerinde yazıyor Kral Katili Güncesi birinci gün diye. Yani bu birinci kitap ama ismi hani birinci kitap diye değil, birinci gün olarak geçiyor ve içerisindeki de o gün Kvothe'nin tarihçiye anlattığı hikayeler içeriyor. Bu hikayelerin en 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 başında Kvothe'nin çocukluğundan başlıyoruz. Resmen çocukluğundan alıyoruz hikayeyi. Bir kumpanya üyesi olduğu, bir Edema Ruh olduğunu öğreniyoruz. Şöyle sizlere ayrıca haritasını da göstermek istiyorum. Çok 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 büyük bir harita değil, lakin içerisinde çok güzel bir haritası var. Yerler, mekanlar açısından harita mevcuttur. Gözünüzde takip edebilirsiniz. Ayrıca internetten vesaire de tabii ki de takip edebilirsiniz. Hikaye çocukluğundan başlıyor. Bir kumpanya üyesi aslında Kvothe. Çocukluğunda babası ailesiyle beraber böyle baya baya kalabalık 100-200 kişilik resmen böyle sirk kumpanya tarzı, işte içerisinde hokkabazlardan tutun da işte şarkı söyleyenlere, işte farklı farklı şeyler yapanlara kadar böyle bir kumpanya üyesi Kvothe hayatı buradan başlıyor ve 15 yaşına kadar nereye geldiğini, nasıl geldiğini ve neler yaşadığına dair içerisinde tarihçiye hepsini anlatıyor ki resmen bir karakter yapımında bu kadar detaylı anlatım çok uzun zamandır görmedim. Ben karakter seven bir insanım ve bu karaktere bayıldım. En sonunda da zaten günü bitirerek hani zaten dediğim gibi bu günün komple her şeyini anlatıyor. Tanıştıkları, işte yaşadıkları olaylar, hiçbirisine girmeyeceğim. Kitabı sizin okumanızı öneriyorum. Eğer epik fantastikten hoşlanıyorsanız okuyun. Lakin, lakin diyerek tekrardan araya giriyorum. Bu kitap bir Harry Potter kitabı değil. Bu kitap bir epik fantastik ve bu epik fantastiklik size her saniye başı büyünün yapıldığı, her saniye başı milletin uçup kaçıp inanılmaz şeyler yaptığı bir olay değil. Keza bunun içerisindeki büyü sistemi öyle güzel anlatılmış ki, öyle güzel yaratmış ki büyü sistemini Patrick Rothfuss. Ben ağzım açık okudum. Yani bu kadar müthiş, sempati diye geçiyor bu arada büyünün ismi. Yani sempati diye geçiyor büyüler. O kadar güzel bir sempati yaratmış ki, o kadar güzel bunu ölçe ölçe yaratmış ki adam size yaptığı büyünün resmen matematiksel olarak durumlarını açıklıyor. Yani matematiksel olarak anlatıyor sizlere. Çok basit, çok kafanıza girecek ve anlattığında ha ne kadar mantıklı diyebileceğiniz büyüler var içerisinde. Tabii ki de farklı farklı büyüler var. Sadece sempatiden dolayı değil. Ayrı şekilde işte ateşin adı, rüzgarın adı, suyun adı vesaire tarzında böyle elementlere hükmedebilen sözler de var. Bu adları öğrenmek tabii ki de her baba yiğidin harcı değil. Bunları bilen kişi sayısı hani 10 binde 100'dür vesairedir. Hani çok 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 fazla değil. Ama çok da az değil. Hani bilenler elbette var. Kvothe de tabii ki de meraklı, heyecanlı bir çocuk. Her şeyi bilmek, her şeyi görmek istiyor. Çocukluğundan itibaren dediğim gibi içerisindeki bulunan kötü karakter bakımından oldukça tatmin etti beni. Oldukça güzel. Chandrialılar isimli kötü karakterlerimiz var. Ayrıca Kvothe'nin baş düşmanı da Ambrose. Baya baya sağlam, güzel bir kötü karakter olmuş. Ben bayıldım. Elimden geldiğince spoiler vermeden söylemeye çalışıyorum ama sevdiğim yönlerini anlatabilmem için bazı şeyleri söylemek durumundayım. Çok ağır spoilerlar değil, sizi rahatsız edecek bir spoilerlar değil. Zaten hani kitabı okumaya başladığınızda anlayabiliyorsunuz. Çok büyük bir problem değil. Evren açısından çok doluydu. Geçmişte neler olduğunu aralarında hikayelerle, öykülerle dinliyoruz. Kitabın içerisinde öyküler de mevcut. Başkalarının anlattığı öyküler de mevcut. Böylece hem geçmişte neler olup bittiğini hem de bu şeyin, evrenin tanrısını bile öğreniyoruz. Çok büyük bir nimet benim için. Çünkü bir evrenin tanrısı ve nasıl işlediğini görmek her zaman çok sevdiğim bir şeydir. O yüzden de Silmarillion'a bayılmışımdır. Bu evrende de evrenin tanrısını ve neler olup bittiğini, nasıl işte kötülüklerin çıktığını görebiliyoruz. Bu açıdan da benim için çok güzel bir not aldı. İçerisinde fantastik öğeler tabii ki de mevcut bu kitabın. Yani epik fantastik zaten. O yüzden elbette ki fantastik öğeler var. Ama bu kitap tamamen bir her şeyin bittiği, böyle her şeyin açıklandığı ve her şeyin gün yüzüne çıktığı bir kitap değil. Bu kitap bir başlangıç kitabı. 3 kitaplık bir serinin başlangıç kitabı. O yüzden her şeyi tamamen açıklamasını beklemiyordum. Zaten beklemedim de. Beni tatmin eden yeteri kadar şeyleri açıkladı. Aklımızdaki soru işaretleri var mı? Var. Hikayenin dil açısından ilk 100-200 sayfasının bir tık ağır olduğunu düşünüyorum. Patrick Rothfuss'un dili başta bir tık ağır, sonrasında alışınca kaymak gibi sade geliyor, akıcı geliyor. Problem yaşatmadan okutuyor sizleri. Birazcık durağan ilerlediğini söyleyebilirim ama bu kitaptan dediğim gibi bir hareketlilik bir şey bekliyorsanız hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Ben beklemiyordum. Ben bir hikaye, bir öykü, bir kahraman, bir karakter görmek istiyordum. O karakteri sonuna kadar verdi. Resmen Kvothe'nin hani yarın ne yapacağını her şeyi biliyorum. Neden? Çünkü karakteri tanıdım. Elbette plot twistler çıkacak. Elbette bizde anlattıklarını, arkasında yazanları anlatıyor. Lakin daha daha fazla şeyler çıkacak. Belki anlattıkları gibi değil, belki de Daha farklı görünen şeyler anlatılacak. Bu yüzden karakter yapısı benim çok hoşuma gitti. En başından beri, çocukluğundan beri karakter gelişimi kitapta çok güzel, çok zengin. Ama kitap, söylediğim gibi tekrar tekrar altını çiziyorum, bir hareketli kitap değil. Bu kitaptan uçmalar, kaçmalar, işte her 20 sayfada bir dövüşler vesaire bekliyorsanız büyük hayal kırıklığına uğrarsınız. Ama epik fantastik giriş olarak isterseniz okumanızda şiddetle fayda vardır. Çünkü bu kadar güzel epik fantastikleri görmek benim çok hoşuma gidiyor. Bu da onlardan bir tanesi. İkinci kitabını da geçeceğim. İkinci kitabını da uzun uzadıya tabii ki de bir inceleme çekeceğim. Lakin bu kitap içerisinde daha fazla spoiler vermeden konuşmam pek mümkün kalmıyor. Önereceğim kişilere geleyim birazcık. Kimlere öneririm bu kitabı? Bu kitabı ben okumaktan sıkılmayacak 16-18 yaş üzerine öneririm. Çünkü daha öncesinde okuyanlar sıkılabilir. Lakin bu Yüzüklerin Efendisi olsun mesela, en basit örneğinden. Yüzüklerin Efendisi'ni okurken sıkılmadıysanız bu kitabı okurken de sıkılmayacaksınız. Ona garanti veriyorum. Eğer Yüzüklerin Efendisi'ni sevdiyseniz bu kitabı da seveceksiniz. Keza bu kitabı sevdiyseniz de Yüzüklerin Efendisi'ni seveceksiniz diye düşünüyorum. Ve bu kitaba benim puanım, bunu söylediğime inanamıyorum, bu kanalda ilk oluyor. 10 üzerinden 10. Efendim 10 üzerinden 10 veriyorum bu kitaba. Kanalda bir ilk yaşanıyor ve bir kitaba 10 üzerinden 10 veriyorum. Benim için okuması müthiş eğlenceliydi. 4 günde aktı gitti. İçerisinde kayboldum. Dili, her şeyi, yani böyle resmen düşününce eksik yön bulamadım. Dedim ki ben bu kitaptan nasıl puan kırarım? Kötü karakter eksikliği yok. Karakter anlatımı çok güzel. Hiç sıkıntı yok. Evren tanıtımı hiç problem yok. Dil mi? Dilde problem mi var? Hayır. Oldukça sade, güzel, akıcı. Yaşanan olaylar, yan karakterler mi eksik? Hayır. İçerisindeki büyü sistemi saçma mı? Hayır. Büyü sistemi var. Adam buna bir sistem oturtmuş. Ben neyden puan kıracağım? Şimdi durup düşünüyorum. Tek kırabileceğim bir nokta kalırsa ona da derim ki kitap ağır ilerliyor. Yani ama bu benim sevdiğim bir yön. Bu bana bir güzellik katıyor. Ben Büyük kalın kitap okumayı seviyorum. Bu yüzden seviyorum işte. Karakteri yavaş yavaş oluşturmayı. Birinci günde işte komple bir karakteri tanıtıp ikinci günde bu karakteri öldürüp aha aha ağlamamızı beklemesin yazar. Bu kitap işte öyle bir kitap. Ben neyden puan kıracağım? Puan kıramadım. Puan kıramayınca dedim ki bu kitap onu hak ediyor ve işte karşınızda Rüzgarın Adı. Okuyun. Gerçekten pişman olmayacaksınız. Epik fantastik seviyorsanız şiddetle ama şiddetle öneriyorum efendim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de Rüzgarın Adı'nı okuduysanız yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Okumak isterseniz yorumlarda paylaşın. Öneriyorum. Herkese öneriyorum. Okumadıysanız öneriyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bu videoyu beğenip bana abone olabilirsiniz. Ayrıca çana da tıklarsanız bir sonraki videodan haberdar olursunuz. Beni 1000 Kitap'tan ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Oralarda da bu kitaplarla ilgili böyle ara güncellemeler vesaire çekiyorum. Güncellemeleri takip etmek istiyorsanız oraya alayım sizleri de. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Umuyorum hoşunuza gitmiştir video. Umuyorum istediğim kadar iyi anlatabilmişimdir. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.